Selam arkadaşlar. Videoya geçmeden önce birkaç bir şeyden bahsetmem gerekiyor. Öncelikle videoya girmeden önce modum epey düşüktü. Yani bunun sebebi ise diğer Trash Gang hesabımdan hani girdiğim dereceli maçlarda epey bir hani AFK olsun, bilerek feedleme olayları vesaire olsun çok fazlaydı. Ve ilk 10 maçında yaşandı bunlar. O yüzden hani moralim epey düşüktü ve onun üstüne ben bu esas hesabımdan hani ilk 10 maç falan diye hani ilk 10 maçta ilk maçı bari videoyu falan çekeyim dedim ama hani videoya girerken falan hani modum bayağı düşüktü. O yüzden hani şimdiden kusura bakmayın. Ayrıca ses ile oyun ayarını falan tam olarak yapamamışım. Bu da hani acemiliğimden olsa gerek çünkü ilk defa sesli bir video çekiyorum. Ayrıca Fiora oynuyorum ve bu dereceli maçında neredeyse hiçbir takım savaşına falan katılmıyorum. Sebebi ise hani karşı takım epey kasmış bir şekilde. Bir de ben tek kasan kişi ben olduğum için hani onlara para hani daha fazla altın falan vermek istemiyordum. O yüzden sadece ayrı ittirerek oyunu kazanmaya falan çalıştım. Umarım sizin için iyi bir video olur. Hadi videoya geçelim.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Yani bakalım neler olacak.
Eşim benzerim yok.
Ay. Yani neyse. Ahri 1,5 milyon muydu? Neydi bir şeydi. 650 kaydı galiba. Onun karşısına 650k bir kartuş geçmesi daha iyi olur. Çünkü Yasuo kardeşimiz biraz korkmuş.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Yani Ahri her türlü kartuşu döver diye biliyorum. Yani döver. Bakalım neler olacak. İlk 10 maçın iyi geçmesini ümit ediyorum fakat imkansız. Yani başlayacağım lig ya gümüş ya da bronz bir. Bakalım neler olacak.
Gibi saldır, ölümcül ol.
Evet, bana vurdu. Çok güzel. Bayağı çok iyi. Darius şurada. Bakalım neler olacak. Q ile başlamış galiba. Kemik zırhı mı vardı o adamın? O hasar yemek istemiyorum. Can da çalmasını istemiyorum.
Kılıcımın tadına bakacaklar.
Yani Ignite'ım var. Belli bir yerden sonra canını indirdiğimde hani adama girebilirim. Büyüyü alamadı.
İlk kan döküldü.
Totem attı.
Onları kılıçtan geçir.
Adamın can çekmesini istemiyorum.
Takımından biri katledildi.
Evet, kartuş ölmüş. Yani 650 bak şöyle bir şey var böyle de.
Ölmeye hazırlan.
Karşıdaki adam ne kadar böyle hani ustalık puanı varsa o kadar sıkıntı oluyor bence.
Bu çok kötü oldu ya.
Gücümle vuruyorum.
Adam Q ata ata ittirdi zaten.
Küstah köylüler.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Güzel. Bot lane klasik.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Evet. Tutuştur mu aldın diye yani. Paso şey yapacağım. Solo'da oynayacağım.
Göz açıp kapayana kadar.
Karşıda da bayağı bir hasar var. İyi güzel. Yasuo kastın her türlü zaten bir şey yapar. Ahri'nin kasmasını istemiyorum. Gank yiyebilir bu arkadaş. Evet. Nocturne aşağıda, yine de totem atmıyor. CS benden önde. Okey. Evet, Darius kardeşimiz 6 oldu. Darius'un en boktan halleri başladı arkadaşlar. Adam kötü oynuyor Darius. Yani Q'yu sanki her zaman tutabilecekmiş gibi atıyor. Şu lane biraz bana itse ama imkansız. Adam biraz vurursa belki iter. Ona da vur kardeşim. Şuna da vur. Hadi ona da vur bir tane. Ah güzel. Şu Q'yu harcatayım.
Ölümüne.
Güzel. Bu hatayı her yaptığında döveceğiz. Sıçrası da yok. Tamam, bana gelmiyor.
Takımından biri katledildi.
Darius orada.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Mükemmel oyun.
Ölmeye hazırlan.
Tam oyun sonu kompozisyonuyuz bu arada. Hani bayağı bir tam bir oyun sonu. Ring attım ben.
Takımından biri katledildi.
Şu an bayağı minyon kaçırıyor diyeceğim ama adam yine de minyondan önde. Ne oldu? Ahri buraya mı geliyor ya?
Köylüler.
Evet, bir anda oyun <laughs> koptu. Mükemmel oyun. LoL'ü seviyorum. Helal takım, mükemmel oyun. Harbiden bayılıyorum ya, helal.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Altı olsam diyor. Ya bir lane'e gidip gidip ölüyorlar. Yani adam altı olmak için beklemiyor, bir sabredemiyor bile yani. Sadece gidip gidip ölüyor. Gidip gidip fight yapmaya çalışıyor.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
3-1 için hani ben bunlara ne yapayım? Şu bot lane'e ne yapmamı istiyorsunuz? Bir solo olarak. Bir şey yapamam ki. Abi sıktı, yemin ediyorum ya. Cidden sıktı. Kesin bana laf eder, bir şeyler yapar ama alakası yok amına koyayım. O yampir için hala hani geridesin, 0-3 gidiyorsun. Bu adam bile bilmem kaç 100k. Ama çöp. Benim bu adamı kesmem lazım ki soldan baskı kurayım ama
Kılıçtan geçir. Dene bakalım. Ölmeye hazırlan.
çok güzel. Bu iyi oldu. Kuleye biraz vurmam lazım. Evet. Allah'ım. Ya neden? O adam nasıl 2 kill alıyor ya? Dalmayın şu adam artık. Master da ölür büyük ihtimal. Ölmezse ayıp olur çünkü.
Eşim benzerim yok. Küstah köylüler.
Yani şu oyun şu an tam bir şey maçı. Bronz maçı gibi bir şey.
Tüm gücümle vuruyorum.
Cidden tam bir bronz maçı. Geliyor mu bana?
Diğerleri dener.
Şöyle bir numara yapmaya çalışacağım.
Ben başarırım.
Takımından biri katledildi.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol. Göz açıp kapayana kadar.
Kesemem çünkü manam yok. O Q tutsaydı iyiydi ama onun orayı mahveder bu arada. Paramparça eder diyeceğim, kartuş geldi. Dümdüz yürüyor. Bence hiç uğraşmayın. <laughs> Nocturne falan gelecek şimdi. Ahri'de gelecek. Yapmayın abi ya.
Yani arkadaşlar her ne kadar iyi oynasanız da ya da bir şeyler yapabilseniz de solodan ya da teknik oyunlarınızda
Sen buna zorluk mu diyorsun?
dinletemezsiniz hiçbir şekilde. Çünkü yapacak cidden hiçbir şey yok. Hani bu durumdan sıkıldık ama oynamaya devam ediyoruz. Mesela adam FF veriyor. Kim o FF veren? Ahri büyük ihtimal bana geliyor. Manam ne ara bitti ya. Bu manayla kesebilir miyim bu adamı?
Ne kaba bir dövüş tarzı. Eşim benzerim yok.
Alabiliriz aslında bu oyunu çünkü kartuş falan var yani. O ultiyle fight'ı şey yapacak, ben de hepsini teklerim çok rahat. Ya ne yaptım? Neyse. Devam. Soldan devam. Mükemmel Q. Bir takıma katılak bakalım. Öldüler orada büyük ihtimal. Çünkü Nocturne falan geldi. Aynen.
Takımından biri katledildi.
Mükemmel oyun. League of Legends'ı çok seviyorum.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Şimdi diyecek ki Fio niye gelsin? Fio gelsin diyor. Ben niye geleyim ki oraya? Neden yani? Neden geleyim ki? Direkt susturun mesela.
Rakip seriye bağladı.
Helal.
Rakip ikiledi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Küstah köylüler.
Envarım falan yok yani. Onlara fazla bir şey yapamam. Bir şey yapma o zaman amına koyayım da oynayalım ya. Hani bir şey yapmak zorunda değilsin ki bu oyunda. Şunu alsam alabiliyor muyum? Alayım. Şu Yasuo oynayanların derdi bu ya.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Bir şey yapmak zorunda gibi hissediyorlar. Mastery'i tam <laughs> doğru söylüyorsun da 1-7-2'sin ya. Tek ümidim <laughs> late yani. Uzatmak lazım bu oyunu yoksa imkansız.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Hani herkes neredeyse oyunda eşit olsun anca. Darius nasıl bota gitti lan öyle? Adam az önce toptaydı.
İsabetli ve zarif.
Yani Nico'ymuş o ya, pardon. Evet öldüm galiba.
Derhal.
Galiba öldüm. Güzel.
Eşim benzerim yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Aman vermiyor.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Bayağı iyi oldu. Welcome to the League of Legends. Orayı boşuna uğraşmayalım. Gerek yok. Yasuo öldü zaten. Çık çık oradan çık. Çık güzel kardeşim Allah aşkına.
Tüm gücümle vuruyorum.
Birazcık vuralım kuleye diyeceğim. Çık. MR almam lazım acil. <laughs> Yoksa bunlar beni parçalar. Direkt hani aslında şu ölümün dansını alsam çok iyi olur. Aynen. Çünkü ölümün dansı hem de can çalma falan bayağı tatlı olacak.
Tereddüt etme.
Bir şey beklemiyorum bu maçtan ama bakalım neler olacak. Büyük ihtimal ben satacağım bir yerde. Hasarıma güvenip falan satacağım çünkü bunu hep yapıyorum.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Kim var lan botta?
Takımından biri katledildi.
Ultisi var mı? Hadi bir ulti. Ona teklerse harbi iyiymiş. Güzel. Güzel, kartuş kasıyor.
Keskin kılıç zeka ister.
İyi de vuruyor. Ben de solodan.
Biri katledildi.
Oho, ölmeseydi iyiydi ya.
Buna zorluk mu diyorsun?
Bana geliyorlar.
İsabetli ve zarif.
Evet, kartuştan mükemmel bir ışınlan. Kuleyi almaya yönelik fakat o bir kartuş. Hani düz vuruşları çok fazla vuruyor. Mükemmel vuruyor. Mükemmel bir çek açımı falan. Bunlar güzel oyunlar.
Ölmeye hazırlan.
Bana kız arkadaşımdan mesaj geliyor. Böyle bir oyunda hani League of Legends güzel oyun. Darlamaya devam. Mükemmel. Kimseyi göremiyorum.
Eşim benzerim yok.
Tamam, güzel. Neeko'yu da görebilirsek. Tamam.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Evet. Yine sattım. Büyük ihtimal ben satacağım bir yer. Hasarıma güvenip falan satacağım çünkü bunu hep yapıyorum.
Ne kaba.
Neden? Tilt oldum. Lux da güzel kalkan attı orada. Kötü oldu bayağı bir. Bunu yapmamam gerekiyordu. Ne, yani benim yapmam gereken sanırım diğer koridorların kulelerini darlamaktı. Yani Yasuo hala 4-10 oynuyor ama 1v1 atmaya çalışıyor. Yapmasına gerek yok abi ya. Harbiden. Ejder alındı tabi de. Neyse ben bottayım. Şu çocuk hep beni takip ediyor. Gelme kardeşim, git. Belki oynayabiliriz. Bir Q her şeyi değiştirir Lux kardeşim benim.
I'm dying. Help me.
Ya Lux bana yardım edecek ya harbiden. Harbiden Lux, ciddi misin ya?
Kapayana kadar.
Stop it. Get some help.
Lux.
Ne yapıyor bu ya? Oyundan mı düştü? Abi ya, Lux var diye ben girdim. Çok rahat alırdık. Hay Allah'ım. Yani orada 2 kill alsaydık hani çok rahat alırdık. Lux gelse herhangi bir hasar vursa zaten çok az canları kalmıştı. Ah, bakalım. Adamları meşgul etmem gerekiyor çünkü artık bizimkiler vurmaya başladı. Yani fight kazanma şansları var diye ümit ediyorum. Bu kadar ya, ne yapayım? Bana birisi ne yapacağımı söylesin lütfen. Neden botta diyor? Allah aşkına sen ne salak bir insansın ya. Ya ben
Tüm gücümle vuruyorum.
Takımından biri katledildi.
Allah aşkına ya diyecek bir şey yok. Devam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar.
Ölmeye hazırlan.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti. Mükemmel oyun. Takım savaşına girmem gerekiyor mu bilmiyorum ki, hani Nocturne'un kill sayısına falan bakın lütfen.
İsabetli ve zarif.
Yani çok fazla. Yani tekleyebilir beni direkt. Zırhım da yok. Bölümün dansından gelen şey var. Ya uğraştırma ya. Allah aşkına.
Diyorsun.
Öldü mü o? Çok iyi. Midden yarıyoruz. Yar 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 yar. Hatta biter mi diyeceğim de bitmez herhalde. Aynen.
Olmadığı bir evren düşünülemez.
Darius nerede ya? Heh. Ben Darius'a kule altı yaparım diyeceğim de adamın aldığı itemlere bak.
Gibi saldır, ölümcül ol.
Çıkalım. Şöyle bir tehditkar bir baloncuk açalım. Base. Lan niye base'im bozulmuş ya? Şunu alıyorum. Son fight gibime geldi. Hayır. Yetişirim ona. Ya o kill şimdi Yasuo'ya kaldı. Aynen. Devam, bitir bitir bitir. Bitir abi, gel bitir, direkt biter. Ha, direkt yemin ediyorum biter yani. B attırma ona. Ona B attırma.
Nefes etmezler.
Takımından biri katledildi.
Çok iyi. Mükemmel oyun. Güzel. Nice.
Back in this bitch, toe tap, and I'm clapping the witch, putting hexes on everybody. Deep in the mist where the cult came out, many wanna be me, but it's hard to copy in the middle of the field where shit get real, go turn down the bills and it's hard to.